Aa, canlara bak. Terbiyesizlik ya, canlara bak. Bir de bunlar Anivia Xayah yapıyorlar. Tiplere bakar mısın? Çok benziyorlar birbirlerine. Bu ne? Adamlar trollüyor resmen. Gerçek mi bu ya? Hiç Q ile mu ile uğraşamayacağım şimdi. Gank'te kullanırız. Ya eski Q'mu şimdiden özledim ama gerçekten hoş. Aa bak ayakçı. Yakınımdaki minyonu tutup onu büyük keskin gagaya çarpınca fena olmadı şimdi. Asıl bunu en net golemlerde görürüz. Bunu kesip golemlere inelim. Büyüğü tutalım, küçüğe vuralım. Meh. Bu arada ultiyi atıyorum şu an. Aa, basılı tutmam gerekiyormuş galiba. Şu an ultime basılı tutmadığım için yaşadıklarımıza bakar mısınız? Çok üzücü değil miydi gerçekten? Direkt en iyi zıplattı çünkü ben en iyi alıp gidecektim. Sinirlendim, keseceğim onu. Ölmeyeyim. Ölmemek biraz fazla hayaldi tabii. Tüh. Gitti. Aa, şuraya doğru vurabilir miyim onu? Çok zorladım. Yardım edelim şu çocukcağıza ya. Etmiyor muyuz? No. Vallahi ne yapayım ki ben? <laughs> Yapabileceğim bir şey yok. Nao'nun da gelmesi lazım. Biz bomboş tanklar sürüsüyüz. Hiçbir anlamımız yok şu an. Tamamen bota bağlıyız aslında. Yampiri yengeci de vuracak kimsem yok. Öf. Herkes tek bu oyunda ya. Niye bir şeyleri birbirine vurmak zorundayım? Bari duvara falan vurabiliyor olsam vallahi hiç sorun değil. Duvara da vuramıyorum. Duvara vursam akar aklım. Ya ne yapayım? Ejder'e mi vurayım? Ejder'e vurayım da ejder beni dövsün sonra. En güçlü rework Seju. Biz yeniliyoruz. En güçlü rework Seju. He. Yani bayağı vuruyor. Bizim ağaç adam çok ağaç. İmdat. Bu yaratığı öldürmemiz gerekiyor. Hayır, koşma kuleye. Hayır. Hayır, koşma. Oha! <laughs> Oh! Okay. Alo. Bana kimse yardım edebilir mi yalvarsam? Çarp atayım. Allah'ım yaratığı hiçbir şey olmuyor. Yani bu rahat kesilir de. Babuş ben tankım. İmdatlar olsun. Abi kimsenin umurunda değil Darius'un şu an herkesin içinden geçiyor oluşu. Yampiri Bey'in 4960 canı var. İnhibitöre çok vurmuyor. Olayı kulelerle galiba. İnhibitörlere hiçbir şey yaptığı yok. Aynen, o açıdan güzel. İnhibitör vermiyorsunuz arkadaşlar bu yaratığa. Kule veriyorsunuz. Vallahi ben yine kesebileceğimi düşünmüyorum ama en azından deneyeceğim. Lucian, Lucian kesersin oğlum. Çok güzel skill shot. Aferin yavruma.
Oh be. Oh. Yani içeri giresim de yok ama ne yapayım ki? <laughs> Gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Adamlar oyunu bitiriyor. Alo. Sen ne yapıyorsun ya? Adam gerçekten ağaç olarak oynuyor oyunu ya. Adam Maokai kavramını fazla ciddiye almış. Adam ormanda duruyor yani. Basılı tutuyorum. Ve zıplıyorum. Yanlış tarafa zıpladım ama en azından ultiyi çözdüm. Çok mutluyum şu an. Şu an yenildik ama umurumda bile değil çünkü ben ultiyi çözdüm. Artık ultiyi nasıl kullanacağımı biliyorum. Kendi tarafımıza atlasaydım bayağı etkili olabilirdi diye düşünüyorum. Daha fazla can hasar vermek benim işim değil diyeceğim de bu sefer de gerçekten şu ikisine şöyle bakmak gerek. Onu alırım, buraya getiririm. Keşke vurabileceğim bir şeyler olsan seni. Vuramıyorum hiçbir şeye. Hiç sevmedim ben bu köyü. Base'i savunan var mı? Yok mu? Peki. Evet. Gel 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 gidiyoruz. Bay bay. Çok da uzağa taşımıyormuş bu arada ama yine iyi taşıyor yani. Bunu iki tane taşıyacağı yaptığınızı düşünün. Bunu güzel güzel. Darius'un da base. Ne yapıyorsun? Etkileyici. Yani teknik olarak vurdum ama anlamına ki şu an burada bizi yavaşça öldürüyorlar. Hatta yavaşça bile değil, direkt öldürüyorlar ve Maokai gerçekten sadece bir ağaç. O ağaca kendimi asmak istiyorum şu anda. Kuşlar ölüm. Hop bay bay. Onları bir de birbirine vuramayışımın ardından yine de öldüreceğiz gibi görünüyor. Ne tarafa kaçıyor on birader? İmdat. Daha erken havaya kaldırsam acaba ultisini atmasına engel olabilir miydim? Bunu düşünerek 6 ay boyunca uyuyamayacağım. Brand'i de götürdüler zaten. Düşünüp duracağım bunları. Hoppa. Niye vuramadım? Onları neden vuramadım? Soru işareti. Öl. Öl. Bak öl. Öl. Ölmedi. Yan, yan. Yaklaş ve yan. Belki şeyden yanarsın. Yıkış. Değil. Konuşabilirim yani. Aynen. <laughs> Aha. Söyle söyle. Alıyorum en iyi. Söyle.
Aa tamam, kapat kapat.
Söyle söyle, şu an söyle. Öldüm zaten. Item basayım. Dur. Item o değilmiş. Heh, söyle.
<laughs> Tamam, kapatalım ya.
Ya öldüm artık. 43 saniye boyunca benimle konuşabilirsin.
Ha tamam, işte database'in işte şimdi bir şey gerekiyor. Reset gerekiyor.
İmdat. Ağaç ölüyor. Tekrar ediyorum. Ağaç ölüyor. Puding ölüyor. Tekrar ediyorum. Puding ölüyor. Belki beni unuturlar ve buradan bir ulti atarak uzaklaşırım. Ulti attığım kısmı tuttu. Ulti attım. Düzgün bir oyunda düzgün eşyalar çıkıyor olsaydım kesinlikle etkili olurdu diye düşünüyorum. Daha fazla yetenek gücü oranlarını da incelemek lazım. Ultisini beğendim. Q'sunu hiç beğenmedim. Tam enteresan bir mekanik, tam orijinal bir mekanik ama eğlenceli değil. Aşırı kaotik bir mekanik, alışması zor bir mekanik. Beğenmedim.